Selamlar değerli arkadaşlar. Işığın mücevherlerinde neler çalışıyoruz? Işığın mücevherlerinde neler öğrenebiliriz? Video serimiz devam ediyor. Bunlardan bir tanesi de kendini tanıma ve pentagram ve buna bağlı olarak da renkler. Tabii bunun bir ileri hali de var. Bunlar da ışınlar ama birbirlerinin içinde karşılık bulsalar da birisi biraz daha insanla ilgili olan bir konu, birisi yaratılışı şartlandıran o spektrumla ilgili olan bir konu. Ama tabii renk aralıkları anlamında benzer ifadeler var. Evet, kendini tanıma derken biz burada bir çerçeve çizip biraz daha konuyu pentagrama getiriyoruz. Pentagramın psikolojisiyle ilgileniyoruz. Normalde kendini tanıma deyince çok farklı anlamlarda öğretiler, çalışmalar, pratikler bizimle olabilir. Kişi kendini meditasyon yoluyla tanıyabilir, yoga versiyonlarıyla tanıyabilir ya da dördüncü yol gibi Gurdjieff'in oluşturduğu Bennett, gurdjieff, ouspensky gibi sonraki yazarlarına katılmasıyla birlikte bir kendini tanıma, kendini bilme dördüncü yol pratiği oluşturabilir ama baktığımızda Gurdjieff hayatını kaybettikten sonra dördüncü yol denilen şey de birazcık diğer sistemlerin içine karıştı ve şu anda aydınlanmada ya da uyanış yolunda ya da kendini daha da gerçekleştirmek için geliştirme aşamalarında eskiden çalışan bir grup kişi vardı ama şimdi o kadar da yeri yok Gurdjieff'in. Bu belki de Gurdjieff'in aldığını aktarmasıyla ya da Gurdjieff'in aktardığı şeyin aktarılamayışıyla ya da belki konu Gurdjieff'in kendisindeydi, belki onun metotlarındaydı bilinmez ama bazı fikirleri canlı ve hala yaşar durumda. Dolayısıyla kendini bilme derken burada ışın mücevherleri olarak bizim kendimizi bildiğimiz en temel konulardan bir tanesi de pentagram. Pentagramı açıklamak gerekiyor tabii. Yani pentagram nedir dediğimizde bunu da renklerle kullanıyoruz diyelim bir anlamda ama tabii onun kendi içindeki anlayışı var. İnsan beş merkezli bir varlık diyelim. Bu belki şu anda kafanızda çok fazla bir şey oluşturmayabilir. Beş merkezli insan ne demek diye. Ama hareket merkezi, düşünce merkezi, duygusal merkez, cinsel merkez, içgüdü merkezi gibi merkezleri aslında bir anlamda bunlar modern olarak IQ'larla da ayrılmış durumda. Şimdi burada yapmaya çalıştığımız ya da uyguladığımız şey bunları renklerle gruplamak, renklerin doğasına girip renklerle insan kompleksi arasındaki ilişkiyi hem psikolojik boyutta hem de okült boyutta anlamlandırmak ve bunu kullanmak bir yerde. Sadece anlamlandırmak da değil tabii. Dolayısıyla bu işin pratik boyutu bizim içimizde birbirimizi gözlerken, şeyleri gözlerken ya da Yaratılışın bizle konuşmasında ya da aramızdaki ilişkide de bir çözücü olarak görüyoruz renkleri. Burada tabii belki başka sistemler de vardır. Yani yaratılış kendini renklerle göstermiyor olabilir. Belki onun dışında bilemediğimiz, algılayamadığımız yöntemler de olabilir ama onun kendisini algılamayı seçtiği ve kendisine bakım verdirecek olan yine yaşamı kurarken böyle bir düzenle, böyle bir sistemle kurduğunu biliyoruz. Yani gümüş, altın, işte yasalar, renkler onun kendi işleyişinin içinde de gördüğümüz, algıladığımız şeyler. O anlamda ışığın mücevherlerin içinde ilerledikçe renklerle ve pentagramla, insanın okült anatomisiyle daha da yakınlaşıyoruz. Tabii bunların hepsi şimdi belki bu oynatma listesinde bayağı bir video oluşacak. Ne çalışıyoruz, ne konuşuyoruz, bizim içimizde neler karışmış gibi. Bunların hepsi böyle aynı anda bir ders gibi ya da hadi şimdi renkler çalışıyoruz, şimdi şunu çalışıyoruz gibi değil de bu bizim grup ilişkimizde, grup ahengimizde çalıştığımız, konuştuğumuz, kullandığımız şeyi burada anlatıyorum. Tabii ki bir ders sırasında belki bu 8 konunun 8'ine de ya da 10 konunun 10'una da giriyoruz. Belki sadece bir konuya ilgileniyoruz ama normalde o bütün konuşmalar sırasında, paylaşımlar sırasında oraya gidiyor. Dolayısıyla kendini tanıma, evet kendini tanıma pratiği var. Kendini tanımayı pentagramla ve daha okült yasalarla. Burada tabii teozofiden de faydalanıyoruz. Çünkü bir insan ben değilim, İngilizce güzel bir kelime var böyle, nobody ya da nothing gibi. Nothing demekle no thing demek arasında bir fark var ya da nobody gibi. Burada nobody birazcık duygusal bir ifade gibi, yani kimse anlamına da geliyor ama aslında ben bir beden de değilim anlamına da geliyor olabilir. Dolayısıyla genelde spiritüel yolda bir olumsuzlamalar serisi var. Ben beden değilim, duygu değilim, düşünce değilim. Ama hem bedensin, hem duygusun, hem düşüncesin bir yerde. Yani dolayısıyla Maya'nın Maya olduğunu fark etmek bizi Maya'dan çıkartmıyor. Maya'nın içinde olduğumuzu fark etmemize olanak sağlıyor. Kötü bir şey ya da iyi bir şey anlamında değil tabii ki bu. Sadece teozofiden gelen kısmı bize bedenler hakkında fikir vermesi. Yani işte fiziksel beden, eterik beden, astral beden, mental beden, budik beden gibi bir Alice Bailey'nin dağıtımından da gelen bir bedenler anlayışı var. O yüzden kendini tanımadan kasıt hem renkler hem de bu teozofik altyapıyı da kullanıyoruz. O yüzden bunun içinde teozofi de, teozofinin getirdiği bilgelik de tabii ki var. Evet, bu alanı böyle sınırlandıralım değerli arkadaşlar. Renkler ve kendini tanıma diyelim. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere.